Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Selman'la birlikte hırsız polis oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi Selman'la birlikte oynayacağız. Selman arkadaşlarımıza bir like önerisi söyleyebilir misin?
Yani arkadaşlar videoya like atın. Ben de video çekiyorum.
Evet.
Videoya like atmayı unutmayın. Şimdi Usame ile beraber oynayacağız.
Hemen.
Usame ben polis oldum. Sen ne olacaksın?
Ben de polis oldum. Birlikte göreve gidelim.
Tamam polis ol.
Şimdi ben oyuna girdim arkadaşlar. Şimdi Selman'a gelecek arkadaşlar. Şimdi karakterimi seçeyim.
Usame.
Her zamanki gibi. Şimdi oyuna girecek arkadaşlar. Girdi.
Ha? Arkadaşlar bu oyunda ben e, hırsızları yakalamaya çalışacağız.
Arkadaşlar ben şimdi gideyim.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar ben şimdi video başlattım. Arkadaşlar bu arada Selman da video çekiyor.
Usame neredesin?
Ben polis merkezinin oradayım.
Hangi ismin ne lan senin?
Benim yarrak kafalı uşak.
Çok ciddiyim, ismin ne bu arada?
Neydi?
Oyunda.
Benim ismim yok ki Selman.
Gerçekten neredesin şu an?
Şu anda polis merkezindeyim arkadaşlarımız.
İki tane polis merkezi var bu arada.
Ya Amerika polis merkezi. Anlasana.
Şu an sen ne yapıyorsun?
Sıçıyorum. Şu anda arabaya binip seni bekliyorum. Hani vardı ya mar- merkez, hatta üstünde Amerika bayrakları var.
Tamam bekle geliyorum.
O Amerika bayrağı mı lan?
Ya bu niye bana taktı?
Evet, Selman çıldırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Selman da video çekiyor.
Siktir git. Birisi benim peşimde.
O sensin.
Birisi benim arabamı ikide bir koyuyor.
Haritadan bir yere dokunsak hemen göreve gidiyoruz. Haberin var mı dostum?
Evet arkadaşlar şimdi Usame'nin yanına gideceğim.
Evet.
Usame nerede?
Polis merkezinin orada bekliyor seni.
Arkadaşlar bekle sen orada geliyorum.
Evet arkadaşlar. Ferrari um, polis arabasında. Hatta police yazıyor. Allah bu bayrağın belasını versin. Onun yüzünden ne çektiğimiz ya da kaldığımız kaldı. Selmancığım.
Usame'nin yanına gidiyorum.
Şu anda haritada hiç kimse görünmüyor. Arkadaşlar söyleyeyim. O.
Yalancı geldi.
Yo.
Sen şu an neredesin lan?
Oğlum Selman sen diğer polis merkezine gitmişsin.
Yok evet geldim şu an diğer polis merkezine.
Yok hani vardı o.
Şu an neredesin?
Allah. Ya bak ben burada değilim. Bak şu yukarıdakindeyim bak. Şuradaki bak sana bak, bak şuradaki en yukarıdaki.
Tamam ben de oradayım.
Hani yoksun.
Yukarıdakindesin.
He salak.
Ah Usame.
Selman gelene kadar ben de biraz atış yapayım. Evet saygıdeğer arkadaşlarımız. Düşmanlar konuyu kaçırıyor. Nişan alın. Sahili sikecekler.
Ulan. Usame senin yüzünden Siz önden geçin.
Bismillah.
Yerinde dursun geri.
Tamam. Arkadaşlar sirenlerden rahatsız oluyorsanız kapatabilirim. Kapan lan. Şahit ol. Arkadaşlar bakın doğru söyleyin, yorumları da yazın. Bu top bak bu arabadan güzeli var mıdır ya?
Geliyorum gel burada.
Görüyor musunuz ya? Görüyor musunuz?
Geldim Usame, sen neredesin?
Anamı görmüyor musun?
Görmüyorum.
Salak arkadaşlar vallahi mı?
Sen neredesin hadi yukarıdakine geldin, neredesin?
Bak Selahattin bin Abbas.
Sen aşağıdasın.
Hani vardı ya altın pırlanta altın yüzük var ya.
He.
Onun yanında bir tane merkez var.
Evet.
Ben oradayım işte.
Şimdi bakıyorum Usame'nin yanına gidiyorum.
Gel bak gel bak. Bak buradayım.
Senle ben aynı oyunda mı değiliz? Çık onun kapısından.
Evet. Ya bir dakika aşağı ben de gideyim.
Usame sen neredesin? Aa, GEMEX Türk geldi arkadaşlar. Şimdi Gemek Türk'ün yanına gideceğiz.
Selman bu sen misin? Hani neredesin?
Bu arabayı alacağım.
Götoş neredesin? Arabam Dacia.
Ben silahımızı da çekelim gidelim.
Ulan o polis arabası.
Ay Gemex gel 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 Gemex.
Neredesin lan dayı oğlu?
Ortadaki araba benim.
Yuh amına kızsın lan.
Lan Gemex gel. <laughs> Buradaki benim.
Nerede? Hani bu sensin ağzına sıçayım ben senin. Haydi haydi atla Bay Luffy'miz.
Şimdi Gemex Türk'e gidiyoruz arkadaşlar.
Ya havle. Soygun var arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar örnek verelim size. Hemen GEMEX Türk'le ilerliyoruz o bölgeye.
<laughs> Ananı bilmem ne yapayım diyor. Vallahi bu çocuk. Vallahi terbiyesiz arkadaşlar yani. Sabahtan akşama kadar silahla adamları vuruyorlar ama değmiyor tabii. Değmiyor. Beyin yok, akıl yok Allah Allah. Nani nani siren sesleri nani. Salak öyle güzel sürüyor ki yoldan bile sürmüyor ama. Selman polisler hırsızlar var ya. Şimdi benzinciyi soymamıştır.
Evet.
Türkiye'yi soymuştur ama.
Çabuk şuradaki arabaya, bu gitmiyor.
Bu amına senin nereye gelsene?
Lan gel buraya.
Beşak.
Polo ile gideceğiz.
Lan beni unuttu salak.
Ne oldu?
Bas gaza bas gaza.
Ne oldu?
Benzinlikte soygun var salak.
Biz bir aptal.
Bay Luffy. Bay Luffy.
Senin
Senin mal salak. Bari burada dur motor alayım mal. Arkadaşlar bu Selman mal valla. Adı üstünde Selahattin. Soyadı üstünde Selman Din. Her gün.
Evet, banka soyuyla bankaya giriyoruz.
Evet arkadaşlar. Orijinal arabayla bankadaki hırsızları <laughs> vurmaya gidiyoruz Selman'la birlikte. Öyle de güzel sürüyor ki polisleri öldürdü ya polisleri.
Gel lan.
Şimdi devam ediyoruz.
Usame gel.
Selman beni bekliyor ya.
Gel Usame.
Selman sen hırsız mısın?
İçeri gir. Lan önümüzde hırsız var.
Lan küçük. Kaçıyor kaçıyor. Let's go. Bismillah. Hani lan oğlum hırkuz nerede?
Lan sen oğlum hırsızı. Ne bağırıyorsun?
Oğlum hani? Ağzına sıçayım ben senin küçük.
Allah'ım kırıldı.
Şuraya GEMEX Türk öldü. Gemek.
Aslanım benim. Sen büyüyünce paşa olacaksın.
Gemex çabuk gel Gemex.
Tamam Bay Luffy.
Geldi geldi geldi.
Hani yettim aslanım, dayan. Ağzına sıçayım senin. Selman öleceğim. Ya Allah. Selman ne oldu lan sana? Lan gelin buraya yoksa o elinizi götünüze sokarım.
Ben öldüm arkadaş.
Ulan ben dedim Selman niye öldü? Destek! Adama bak, bana bin kişi öldürdü. Evet, görev başarısız.
<laughs> Sami de öldü. Evet arkadaşlar. Hangi karakolda doğdun?
Ben doğmadım ki. Ha, doğuyorum şimdi. Selman İstanbul Sokak sıfır üç otuz bir. Selman bıktım usandım artık ben.
Gel.
Lan yürü git. Ben artık başka polis arabası sürüyorum.
Şey. Ulan bir de en yavaşını aldı.
Evet. Hadi hadi bas gaza lan. Boş konuşma. Lan bu özel harekattır ha.
Ya sen gelene kadar.
Özel araç yol. Dön dön dön. Michael dön Michael. Bak bana çarpacak şerefsiz. Ağzına şemesini. Kurallara aykırı. Oğlum bu araba.
Görüyoruz.
Özellikle özel aracı. Ulan sen senin yüzünden kaza ettim.
<laughs>
Ben böyle polis.
Sen nerede gördün beni?
Adana'dayım Selman, ben şu anda hangi yeri e, kurtaracağımızı bilmiyorum. Selman sen neredesin?
Gel önüme.
Polise aykırı he? Ağzına sıçayım. Ya Selman vurma ya. Vallahi vurma.
Lan ben vurmadım, sen kendin duvara tosladın.
Yürü git arkadaşlar, bak siz de şahidimsiniz. Selman diye bir tane mal bana çarptı. Şimdi izleyin arkadaşlar. Ben bir saat seni bekleyemem Selman. Ben arka sokak.
Benim araç basmıyor.
Sağa çek, sağa çek, sağa çek, sağa çek.
Benim araç basmıyor.
Sağa çek, sağa çek. Benzin mi bitti lan? Kalak.
Lan bizde benzin bitmez.
Oğlum bu özel aracım.
Çabuk polis karakoluna bir tane hırsız girmiş.
Bana diyene bak, dokuz kişiden. Oğlum bir kişi öldürüyor seni lan. Boş konuşma. Daha yirmi kişiyi zor öldürüyor bir kişi. Yettim. Baskın yapın. Senin. Evet arkadaşlar, İstanbul'a iniş yaptık. Araba fren tutmuyor. Sen dur, silah almayı unuttum.
Geberdi.
Evet şimdi diyor. Gel lan buraya, ağzını sıçayım ben senin. Oğlum bu adamın.
Sen adamın ölüsüne neden sıkıyorsun?
Adamın ölüsü mü? Ya amına, adamın da ruhu varsa. Evet, sirenlerimizi çalalım.
Hadi gel.
Oğlum bu kim lan? Player'miş. Evine git lan. Sen ben motor...
Hadi Sami.
Ya neredesin?
Sen de
Ya. Destek geldi. Ben mot
Bankada hırsız var. Bankanın önüne kır. Çabuk.
Ben hemen motorla geliyorum, arkandayım, seni görüyorum. Bir drift atacağım, göreceksiniz arkadaşlar. Öyle güzel drift attım ki araba.
Evet arkadaşlar şehit düştü.
Ananı satayım. Kaç. Kaç lan.
Bak.
Bankaya girmeyin, içerisi düşman dolu.
Abi bak bu diğer apartmana
Ama sen öldün.
Evet ben öldüm.
Ben de öldüm.
Ben karakolun oradayım.
<laughs> Güzel güzel polis. Doğdum.
Hangi karakoldasın?
otuz bir sokak sıfır üç otuz dört.
Gel mal gel in ondan.
Lan araba sürünmüyor.
Çünkü sen adam varken mi?
Ben başka arabaya binelim, eşeklerin arabasına inmem. Ben özel tim arabasına bineceğim. Destek geldi. Arkadaşlar Selman önünde.
Usame.
Efendim. Efendim.
Sarp bölgesine gidiyorum ileride.
Senin.
Bahis bölgesine gidiyorum.
Zahis akış bölgesine gittim.
İki adet hırsız bulunuyor.
Selman duvarı kılıp gidiyor iki adet. İki adet ne Allah aşkına ya? Abi hırsız önümde. Senin gözünü. Sağa çek lan.
Şeytan geldi Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Selman Bey arabada intihar ediyor. Ağzına sıçması. O abi güzel hava atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel hava atıyor. Ben şimdi onun havasını bozacağım. Hırkız nerede lan? Hırkız nerede? Aa orada ağzına sıçması. Ağzına sıçması.
Evet şimdi Usame orada biri var.
Müslüman mısın? Ne oldu?
Geldi geldi.
Ben burada pusu kurayım da. Selman gelir ona gel. Gel.
Tamam bete gir bete gir bete.
Bana girsin.
Selman süt nerede?
Bismillah, Allah sen beni koru, Allah sen beni koru Allah. Arkadaşlar Osmanlı Savaşı'na gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Mermileri dolduruyorum ben, mermi dolduruyorum, mermi dolduruyorum. Mermi dolduruyorum, sen bana. İn lan arabamı, senin ağzına sıçarım ha. Ha bilmiyorum. Destek geldi, hala hala hala.
Öldürdüm.
Aslanım benim. Sen keskin nişancısın evlat. Sana bu onuru teslim edecektim ama.
Birisi var gözüküyor.
Evet.
Ama yok.
Oğlum bu ne biçim polis arabası, öyle güzel drift atıyor ki Allah'ıma giriyor. Lan Selahattin bin Abbas ortada yoksa arabanın frenleri özel bölgene gider. Efendim. Oy aslanım benim. Büyüyünce polis mi olacakmış benim oğlum?
Lan
Ne büyüyünce polis mi olacakmış ağzına sıçayım seni.
Lan yerine dur.
Ha.
Piçtir.
Bana diyene bak. Her gün Kürtçe konuşuyorum. Ezberçi mi? Ezberçi. Selma az önce ben kayı soydular. Hırsızları gördüm, ben desteğe gidiyorum. Sen gelme. Selmansız bir hırsız yakalamak nasıl eğlenceli olur.
Sana acilen gelmen lazım. Beni polisler
Selman burada hırsız var.
Bankadakiler grup var diyorum sana.
Lan sen buraya gel, buradaki grup ha.
Bankaya git bankaya.
Bana sıkıyorlar. Öleceğim, kaçıyorum. Kaçıyorum valla.
Bankaya git.
Lan banka yok. Bak. Hırsız. Hırsız gel buraya hırsız.
Hadi kaç.
Destek geliyor Selman, dayan. Şu anda önümde bir tane hırsız var. Allah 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 Allah. Destek geldi. Selman neredesin? Selman. Senin dedeni. Hayır. Eh. Hayır. Ben de mi şehit oldum?
Atmadım ha.
Bismillah. Silahımı aldım.
Atacağım.
Normal yapmayacaktım aslında.
Allah'ım. Selman orada. Selman bir tane düşman polis merkezine doğru yaklaşıyor.
Bu ne kız?
sıfır bir Adana.
Çıktı.
Ana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir tane polis kaçmaya çalışıyor. Gel lan buraya hıyar. Bismillah. Selman oradaki sen, sen inşallah oradaki sensin. Al ben motora bineceğim salak. Zıp zıp zıp. Arkadaşlar gözünüzün önünde bayrağı sıkacağım. Oh. Oh. Amerika'ymış da neymiş de baksana sen.
Sana
Arkadaşlar oğlum bu Amerika bayrağı mı lan, ne bayrağı? O
bekle ben de bineceğim.
buna binilmiyor ki.
Pardon lan. Kaşa dedim çizgiye.
Ya Allah ya Bismillah. Ne ne ne.
Allah
Arkadaşlar Osmanlı Savaş Fatih Sultan Mehmet Savaşları'nın videosunu da çekeceğiz. Bu video like gelirse.
Hangi sevgili sana soruyor?
Biri de yüz kelle Sufi.
Hangi sevgili?
Savaşlar bizim olacak.
Hangisi?
Oy oy arabaya bak bok gibi ya.
Öncüdeki.
Bismillah. Şöyle güzel bir tane drift mi atsak ya. Şöyle. Şöyle. Selman sen neredesin? Bankoya doğru mu gidiyorsun?
Go.
Hoppa. Dın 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 dan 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 dan.
Başka ne? Lan oğlum karakolu soyuyorlar.
Arkadaşlar
Gel çabuk.
karakolu soyuyorlar.
Evet karakol.
Lan karakolu nasıl soysunlar? Hayır, bu ne cüret? Buna kalkışanın elini kırarım.
Gel başla karakolu.
Karakol nerede lan? Ben karakolun yerini unuttum. Hangi karakol? Aşağıdaki. Oha. Oğlum bunlar kaç kişi lan? Ulan bizim karakolu soyanın kellesi bir. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bizim karakolu soyanın cezası büyüktür. Destek geldi. Dayanın aslanlarım. Lan karakolu soyuyorlar. Nasıl karakolu soyuyorlar lan? Sema şu anda karakolda şehit oluyor arkadaşlar. Oha! üç işte dört kişi arkamda karakola yetişti. Destek gelemedi. Destek kaza geçiriyor.
He oğlum beni orada
Evet. <laughs> Destek gelemedi. Nani nani. Oğlum bizim karakol değil lan, başka karakol. Destek gelmedi. Of şöyle güzel tam geri atalım da. Karakolun içine mi soy? Oha lan karakolda yüz kişi vardı. Bunlar nasıl karakola soysunlar? Selman destek geldi. Öldün mü yaşıyor mu? Yaşıyor mu ölüyor mu?
Ya bir gün sus.
Ya havle ve la kuvvete çalık at. Bismillah seni. O kim lan? Hayır. Hayır neredesin? Şimdi arka kapıdan hepsini tepeleyeceğim.
Sami. Seni sabahtan beri ben karakola çağırdım değil mi?
Karakoldayım.
Karakolu soysunlar siktir tamam karakolu soysunlar.
Bire de yüz ar.
Karışma benim iloşuma.
Adamı vurdum motordaki. Selman destek. <laughs> Hayır. Karakolu soyanın cezası büyüktür. Oğlum bunlar ne tarafta mı? Allah'ım sen beni koru. Ben günahlarından. Selman onu... Oğlum kız mı lan bu? Kız ölmek istemiyorum. Hayır. Arkadaşlar video burada biter. Görüşürüz.